Merhaba arkadaşlar tekrardan. Şimdi normalde rezonatörün montajı şekil olarak görüldüğünüz gibi şu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi size bağlantı yerlerini de göstereceğim. Hava filtremizi şu şekilde daha evvelden bir tüp vardı. Onu söktük. Aldık. Normalde iki tane de onun sensörü var. Onları çıkardık dışarıya. Ve şu şekilde normalde gözüküyor. Rezonatörü yerleştirirken arkadaşlar yerleştirmesi bu şekilde, dikkat edin. Bunun iki tane vidası oluyor. Şu bir tane sol üst kısımda. Bir de sağ altta bir vidası var. Onu göstereceğim size. Bunların normal vidaları var. Vida ediyorsunuz. Sol kısım bu şekilde. Alttaki de bu şekilde buraya monte ettikten sonra içeriye o U kanalları geçiriyorsunuz. U kanalı geçirirken sökmenize gerek yok. Bu şekilde geçiyor. Uzun kısım sol tarafa, kısa kısım da alt tarafa gelecek. Orası aynı zamanda hava filtresine gelen kısım. Yerleştirmesi bu şekilde. Normalde bizim bundan hariç çekerken iki tane, bir tanesi normal ara kablomuz var, ara borumuz var. Bir de normal hava filtresi kutumuz var. Bunları monte edeceğiz. 3 kısımdan oluşuyor normal orijinal hava filtresi. Big tüpümüz de bu arkadaşlar. Onu söktük. Bu arada burası boş kaldı. İki tane sensör hava şeyi çıkıyor. Bu külbütör kapağı üzerinden çıkan hava ortamı. Bir diğeri de sensör arkadaşlar. Külbütör kapağından çıkan kısım önce yerleştirici arkadaşlar. Yani kelebek kısmına yakın. Diğeri biraz daha beri kısmı. Buna dikkat edin takarken. Bazı arkadaşlar yerlerini şaşırabiliyorlar. Şimdi montajımızı bu şekilde yaptık arkadaşlar. Alttan hava filtresinin kutusunu getirdik, yerleştirdik, içine koyduk. Daha sonra filtremizi yerleştiriyoruz. Filtremizi çıkarın, eğer temizse temiz olması dikkat edin. İki tane vidamız var. Biz bunları yerleştirdik. Daha sonra normal hava zaten buradan giriş oluyor. Biz ara kabloyu da taktık. Dediğim gibi bu külbütörden gelen havalandırma borusunu kelebeğe yakın kısma takacağız. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Bazıları bunu ters takıyor. Daha sensörde beri tarafa takacağız arkadaşlar. Hava filtresinin kutusu kabinine, kabin tarafına. Vidalarımızı taktıktan sonra son bakalım arkadaşlar. Sağlam bir şekilde bunu da tatlı sert bir şekilde sıkacağız ve yerine oturtturacağız.